Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkada abimle beraber bugün bir klip çekmeyi düşünüyorum. Eminim klip güzel olacak. Arkada iPhone on iki var gördüğünüz üzere. Bakın arkadaşlar, ben telefon tutucuyu böyle tutuyorum. Abi bak şimdi arkadaşlar, telefon tutucuyu ben böyle tutuyorum.
Ver bana, ben göstereyim.
Bakın telefon
Ver, tutamıyorsun Ömer.
Bakın telefon tutucuyu böyle tutuyorum. Tamam abi, bitti. Tamam, gitti.
Oo, baksana sonsuz oluyor bak.
Ha?
Bak sonsuz olacak. Gördün?
Evet. Arkadaşlar şimdi benim asıl telefonum bu. Şu an ben sizin çektiğim videoyu e, babamın şirketinin telefonundan çekiyorum. Bu şirket telefonu dükkanımızın şirket telefonu. Babama genellikle telefon lazım olduğu için babamın telefonundan çekemiyorum. O en çok kendi telefonundan mesaj atıyor müşterilere çünkü. Dükkan telefonumuz ikinci var, orada telsiz. Ama ben genelde bunu... Abi nereye gidiyorsun?
Mutfağa.
Ha. Arkadaşlar abim mutfağa gitti. Ben de biraz daha tanıtacağım size. Sonra çıkacağım mutfağa. Şimdi arkadaşlar benim asıl telefonum bu aslında. Bakın şöyle göstereyim. Eğer şu an bu telefonla şirket telefonunu ararsam video kesilir. O yüzden aramayacağım. Ama abim bir daha gelirse onun telefonundan bu telefonu ararım. Hem siz de zil sesini duymuş olursunuz. Durun bir dakika göstereyim şöyle. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bakın şurada U S B girişi var. Bakın burası var ya. Burada U S B girişi var. Bu U S B girişiyle telefonunuzu telefon tutucuya takıp telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Zil sesi. Arkadaşlar bir dakika abimi açıyorum. Efendim abi. Tamam abi, klibi bitireyim geleceğim. Tamam. Abi baban geldi, baban. Hadi bay bay. Arkadaşlar abimin babası geldi şöyle. Neyse şimdi o araba görünmez. Neyse bu da motorumuzun anahtarı. Buna basınca motoru açıyor. Buna basınca koltuk altını açıyor. Ee, buna basınca da sesi açıyor herhalde. Telefon tutucumuz şurada. Böyle buradan motorumuzu açıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu motorda anahtar takma yeri yok. Anahtar cebinizdeyken motor çalışabiliyor. Yeter ki siz şuna basın tutun da açın motoru yani. Şöyle şunu şey yaptığınızda Bakın. Oluyor. Motor çalışıyor. Şöyle bir dıştan göstereceğim motoru. Şöyle. Güzel bir motor. Bakın on altı Kos elli yedi. Teyan Moto on altı. Erman Sönmez'den aldık bunu. Çok tanıdık birisi kendisi. Bakın arkadaşlar. Burada altta tutturuyorsunuz bu motoru. Şöyle göstereyim. Son olarak da burası. Klip bitiyor sonra. Abi gel gel gel. Abi klibi bitiriyorum gel. Klibi bitiriyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videoda inşallah görüşürüz. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Bu kanalı ben boşa çekmiyorum. Sırf sizin için bu kanalı açtım ve çekiyorum. Ee, arkadaşlar şöyle artık benim ekran sürem var. Bir de tedavi sürecim var. Artık onun için oyun oynayamıyorum. Ama bu tedavi süreci bitsin. Sırf sizin için oyun videoları çekeceğim. Ama çok az çekeceğim. Genelde böyle dışarıyı göstereceğim. Dükkanı falan. Bakın arkadaşlar burası yıkama bölümümüz. Burası yıkama deposu herhalde. Çok tır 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 diye ses yapıyor. Ben bu sesten rahatsız olabiliyorum. Mesela böyle dükkan. Normal. Bakın Ali abimiz el sallıyor size.
Kim bu ya?
Böyle bir tane araba var. Geçici olarak böyle müşteriler bize arabalarını veriyorlar. Biz de arabalarını yapıp onlara geri gönderiyoruz. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadarlıktı. Daha fazla videoları izlemek için kanalımıza abone olup ve videolara like atmayı unutmayın. Hazırsanız videoyu bitiriyorum.